Arkadaşlar, il başkanımız oraya gitti. Çünkü kendisi İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul il başkanıdır. Keşke AK Parti il başkanı da gitseydi. Orada birkaç tane genç olumsuz, negatif sloganlar attıysa onlarla ilgili yasal işlem neyse yapılır. Onun üzerinden devam edilir. Ama orada birkaç genç yoktu. Binlerce öğrenci vardı. Boğaziçi Üniversitesi için sizin genel başkanınız milletin değerlerine dayanmıyor dedi. Sizin değerlerinize dayanmıyor. Ama sizin değerleriniz milletin değerleri değil. Boğaziçi'ni böyle değerlendiremezsiniz. Üniversite sınavında ilk 1000 kişi, sıraya giren ilk 1000 kişinin 750'si Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih ediyor. Bizim bir tane değil, 10 tane, 20 tane, 100 tane Boğaziçi'ne ihtiyacımız var. Bunu büyüteceğimiz, geliştireceğimiz, bu çocukları el üstünde tutacağımız yerde sabah ne yaptık? 5.30'da yüzleri maskeli, elleri silahlı polis özel timleriyle evlerini bastı. Sonra diyoruz ki Türkiye bilimsel sıralamada neden geri? Sonra diyoruz ki neden İsrail Ay'a uçak indiriyor, uzay gemisi indiriyor da biz indiremiyoruz? Sonra diyoruz ki bu Covid aşısını niye Türkiye'de bulmadık? Arkadaşlar, biraz vicdanınıza elinizi koyun. Gençlerin %76'sı Türkiye'yi terk etmek istiyor. Ya bu hiçbirimizi rahatsız etmiyor mu? Yaklaşık 20 yıldır iktidarda olan AK Parti'nin Türkiye'yi getirdiği nokta bu. Birazcık öz eleştiri yapın. Genel başkanınız bile metal yorgunusunuz dedi.